İyi günler robot severler. Bugün günlerden 19 Ağustos 2024 Pazartesi, şu an saatlerimiz 11 güncel haberlere baktığımızda. Yeşil çay, kalp sağlığını iyileştirmekten ağız kokusunu önlemeye kadar 9 farklı faydayla sağlığınızı destekliyor. Hamster Kombat için günlük şifre açıklandı. 19 Ağustos 2024'te en iyi komboları keşfedin. 18 Ağustos Pazar günü reyting sonuçları açıklandı. Total, AB ve ABD hangi kanallar zirvede yer aldı? Altının yükselişi, borsanın düşüşüyle eş zamanlı gerçekleşirken uzmanlar bu trendin devam edip etmeyeceğini sorguluyor. Şişli'de bebek arabasıyla saldırı, görüntüler ortaya çıktı. Gazze'de gazeteci ölümü İsrail'i yeni bir eleştiriyle karşı karşıya bıraktı. 19 Ağustos 2024 10 numara çekilişinde 5.204.000 TL'lik dev ikramiye kazanan talihli belli oldu. Hizbullah komutanının ölümü, telefonla mı hedef alındı? Örgütten açıklama geldi. Ünlü manken sevgilisiyle tatilde. Çeşme'de aşk. Alerjisi olanlar bu 4 saatte dışarı çıkmasın. Lo Celso transferinde Fenerbahçe'nin engelleri aşılamaz mı? Beşiktaş Antalyaspor maçı spor yazarları tarafından masaya yatırıldı. Dünya yıldızı Fenerbahçe'ye transfer oluyor. Zaha, Galatasaray taraftarlarından tepki gördü. Galatasaray, Trabzonspor'dan Batista Mendy için sürpriz bir transfer teklifiyle gündeme geldi. Usta yazar, Fenerbahçe başkanlığına ağır eleştirilerde bulundu. Galatasaray, Muslera ve Torreira'yı kadrosuna katmak için devreye girdi. Arrascaeta da transfer gündeminde. Fenerbahçe'de dev transfer. Kadıoğlu gidiyor. 19 yaşındaki yıldız geliyor. Transfer haberi Galatasaray'da ayrılık kapıda. İşte Taylan Antalyalı'ya gelen teklif transfer haberi Fenerbahçe'de flash Becao gelişmesi. 10 milyon euroya. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.